Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. 7 Mart gününden herkese merhaba. Arkadaşlar 7 Mart günü yine sizler için birbirinden güzel maçlar derledim. 6 Mart günü ne yaptık? Hemen kısaca bahsedip bugünün maçlarına geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 Mart gününden toplam 8 maç vermiştik. Frankfurt Stuttgart mücadelesini karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstü şeklinde paylaşmıştık. Karşılıklı gol var geldi, 2.5 gol üstü olarak gelmedi arkadaşlar. Feyenoord mücadelesini maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü olarak paylaşmıştık. Feyenoord çok farklı şekilde kazandı. Bu geldi. Rangers ilk yarı 1 ve yüksek meblağlarda oynayan arkadaşlar da direkt maç sonu 1 alabilirler dedik. Her ikisi de oldu. Her iki halükarda da geldi. İlk yarı 1 ve maç sonu 1 olarak geldi. Tirol Sturm Graz maçını karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstü olarak paylaşmıştık. Karşılıklı gol var şeklinde sonuçlandı 1-1. 2.5 gol üstü olarak gelmedi. Bayern Münih 3.5 gol üstü olarak direkt paylaştık. Geldi. Osasuna Barcelona maç sonu 2 demiştik, geldi. Beşiktaş Gaziantep maçını hem 2.5 gol üstü hem de maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü olarak paylaşmıştık. Yine her iki halükarda da geldi. Juventus Lazio maçını da karşılıklı gol var demiştik. Bu da yine bizi utandırmadı. Ve grubumuzda birçok arkadaşımız da bugün kazandı. Şu şekilde gösterebilirim hemen kısa kısa. Yani bunlar sadece bir kısmı arkadaşlar. Bunlar gelen kuponların bir kısmı. Hem canlı bahisler hem de kombinler olarak paylaştık. Hatta bugün Beşiktaş Gaziantep maçını günün kalesi olarak Lazio, Juventus Lazio maçını keza öyle. Birkaç günün kalesi maçta verdik. Onlar da geldi arkadaşlar. Gelmeyen kuponlarımız var mı? Tabii var. Bu kadar kupon ve canlı bahisin içinde gelmeyenler de var. Tabii bunlar çok az sayıdaydı. Bugün yine grubumuza kazandırdık. Şöyle de gösterebilirim arkadaşlar. Burası sohbet grubu. Diğer 3 grubumuz var arkadaşlar. Kasa katlama, yüksek meblağ ve WhatsApp destek. Burada tabii ki paylaştığımız kombinlerden veya arkadaşların kendi oynadığı kombinlerden gelenleri burada arkadaşlar paylaşıyorlar. Bugün gayet iyiydik. Bugün hemen hemen herkes mutluydu. Gelen birçok kombin oldu. Yani belki %10'u gelmedi. %90'ı geldi diyebilirim. Baya güzel paralar kazandık. Hatta tabiri caizse paranın anasını ağlattık <laughs> diyebiliriz. Hemen maçlarımıza geçelim.
İlk maçımız Karagümrük Ankara Gücü mücadelesi. Bu maç için benim tercihim 3.5 gol altı arkadaşlar. Ben Ankaragücü'nün aldığı Galatasaray galibiyetinden sonra tabii ki moral olarak Ankaragücü çok yüksek seviyede. Bu maçın özellikle ben ilk yarısının çok temkinli oyunu başlayacağını düşünüyorum. Özellikle Ankaragücü cephesinden değerlendirecek olursak ki çünkü Ankaragücü bu zamana kadar geriye düştüğü maçları çevirme konusunda çok zorlandı. Hatta çeviremedi. Beraberlik dahi alamadı birçok maçta geriye düştüğü mücadelelerde. Burada Ankaragücü'nün deplasmanda ilk hedefi gol yememek olacaktır. Yani özellikle de ilk yarıdan ben çok böyle aman aman bir futbol ve gol beklemiyorum. Maksimum belki bir gol gelebilir diye tahmin ediyorum. Tercihim bu yüzden 3.5 gol altı arkadaşlar. Hemen 3.5 gol altına açılan orana da şöyle bir bakalım. 3.5 gol altına açılan oran da ideal sayılabilir arkadaşlar. 1.30. Diğer bir mücadelemize hemen geçelim. Ümraniye Giresun mücadelesi. Ümraniye Giresun mücadelesi için benim tercihim ilk yarı 1.5 gol altı, hatta 2.5 gol altına da yakın bir maç gibi duruyor. Şöyle ki ben Ümraniye'nin Giresun'a yani gayet direneceğini düşünüyorum. Giresun son Altay mücadelesini kaybetmişti. Şu şekilde gösterebilirim. Hemen. Evet, Giresun evinde Altay'a 2-1 mağlup olmuştu. Ümraniye'de deplasmanda Altınordu'ya 1-0 mağlup olmuştu. Ben bu maçın özellikle ilk yarısının çok temkinli geçeceğini düşünüyorum. Hatta golü atanın üzerine yatacağı bir maç da olabilir arkadaşlar. Çok gol beklemediğim bir müsabaka. Tercihim ilk yarı 1.5 gol altı. Hemen ilk yarı 1.5 gol altının oranına bakalım. 1.25. Dileyen 3.5 gol altı, hatta risk almak isteyen arkadaşlar da 2.5 gol altı gibi değerlendirebilir. Dediğim gibi ben golü atanın üzerine yatacağı bir mücadele olmasını bekliyorum. Diğer maçımız Ajax Groningen mücadelesi. Bu maç için tercihim 1 ve maç sonu 1 ve 4.5 gol altı. Yani Groningen özellikle kolay kolay gol yemeyen bir takım arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim. Oynadığı son 5 mücadelesi şu şekilde. Genelde 1-0, 1-0, 1-1, 0-0. Feyenoord'dan bile gol yemedi yani.
Öyle Groningen çok gol yiyen bir takım değil. Ben bu maçı Ajax'ın kazanacağını düşünüyorum. Ajax'a açılan oran 1.15. Yalnız oran yükseltmek adına tercihimi maç sonu 1 ve 4.5 gol altından yana kullandım. 1 ve 4.5 gol altına açılan oran 1.45 arkadaşlar. Daha da risk almak isteyen ve oran yükseltmek isteyen arkadaşlar maç sonu 1 ve 3.5 gol altı gibi de değerlendirebilirler. Maç sonu 3.5 gol altı ve maç sonu 1'in oranı 1.85. Ajax'ın kazanacağı, çok golün çıkmayacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Diğer maçımız Gençler Birliği Başakşehir mücadelesi Türkiye Süper Ligi'nden. Bu maç için tercihim maç sonucu 2 arkadaşlar. Gençler Birliği deyim yerindeyse Türkiye'nin en kötü futbolunu oynayan bir takım. Şu şekilde gösterebilirim. Oynadığı 5 mücadeleden 3 mağlubiyet, 2 beraberlik aldı. Başakşehir yine Gençler Birliği'ne nazaran yani bir oynadığı stratejisi, bir taktiği olan bir takım. Hem de son oynadığı iki mücadelede de yenilmedi. Gerek Antalyaspor gerekse Konya mücadelesinden beraberlikle ayrıldı. Gençler Birliği'ni çok kötü günler bekliyor olabilir. Çünkü oynadığı hem Yeni Malatya hem de Gaziantep FK mücadelelerinde rakiplerinin 10 kişi kalmasına rağmen maçı koparamadı. Gençler Birliği vasatın altında bir futbol oynuyor. Ben Başakşehir'e dayanabileceklerini sanmıyorum. Öyle veya böyle bir şekilde ben Başakşehir'in 90 dakika sonunda gülen taraf olacağını düşünüyorum. Maç sonu 2'ye açılan oran 1.72. Diğer bir mücadelemiz Fortuna Sittard PSV Eindhoven mücadelesi. <coughs> Pardon. Fortuna Sittard PSV Eindhoven mücadelesi için tercihim 2.5 gol üstü arkadaşlar. Ben Fortuna Sittard'dan ve PSV Eindhoven'dan karşılıklı goller beklediğim bir mücadele. PSV Eindhoven ki deplasmanda gol atıp gol yiyen bir takım. Şu şekilde oynadığı 5 mücadeleyi gösterebilirim PSV Eindhoven'ın. Den Haag'la 2-2. Burada bir Olympiakos Avrupa mücadelesi var. 3-1, 2-1 ve 1-1 gibi ya oynadığı son 5 mücadelede de PSV Eindhoven gol yemiş. Fortuna Sittard hem küme düşme hattından kurtuldu. Bayağı da moralli. Oynadığı mücadelelerde goller bulan bir ekip. Bu mücadelede ben taraf bahsine gitmedim. Her iki takımın da goller bulacağı gollü bir müsabaka olmasını bekliyorum. Tercihim 2.5 gol üstü, oran 1.30.
Hemen diğer bir mücadelemize geçelim. Luzern St. Gallen mücadelesi arkadaşlar. Bu maç için benim tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Karşılıklı gol var açılan oran 1.40. Luzern fena takım değil. Evinde ben St. Gallen'e karşı gol bulacağını düşünüyorum. Oynadığı 5 mücadele şu şekilde. St. Gallen'e yine 2-1 yenilmişti deplasmanda. Lugano 3-2 yendiler. Vaduz'a 1-1. Young Boys 2-2 ve Zürih'e 2-1 yenmişlerdi. Ya oynadığı tüm mücadelelerde gol bulan bir takım. Ben St. Gallen'in de deplasmanda gol bulacağını düşünüyorum. Hatta bu maç 2.5 gol üstüne de yakın gördüğüm bir müsabaka ama daha bir garanti olması adına tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Oran 1.40. Ve son mücadelemiz De Graafschap FC Eindhoven mücadelesi arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Bu maç için hemen, evet, bu maç için tercihim maç sonucu 1 arkadaşlar. Ben Graafschap'ı bir adım önde görüyorum. Maç sonu 1'e açılan oran 1.25. Şu şekilde gösterebilirim. Hemen. FC Eindhoven yani evinde deplasmanda vasat bir futbol oynuyor. Evinde keza aldığı beraberlikler var mı? Var ama deplasmanda çok sönük bir takım. De Graafschap daha bir disiplinli, daha bir takım oyunu oynayan bir takım. Ben evinde sürpriz çıkacağını sanmıyorum. De Graafschap evinde bu mücadeleyi kazanacaktır. Oran 1.25. Evet arkadaşlar, 7 Mart günü sizler için derlediğim toplam 7 müsabakayla karşınızda oldum. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.